Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Rezalet giden bir serinin ardından yine bir maçla karşınızdayım. Bu lanet olsun, bunlar peşimizi bırakmıyor. Yine yenileceğiz gibi duruyor. Rakibimiz 1402 Fransa'dan. Bir önceki rakibimiz de Fransa'dandı. Yenildik. Daha temkinli oynamaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bakın ha. Burada bakalım varyantı biliyor mu? Burada bu piyano saldırıyorum. Bence bunu alabilir ya da bunu da sürebilir. Hı, tamam. Bunu attım böyle. Buraya gelmesi lazım. Bir piyon da tırtıklayalım. Tamam tamam. Burada en iyi hamle. Tamam, şu an varyant doğru oynuyoruz. Böyle alacak. Tamam mı? Böyle alması lazım. Luno. Abi 1500 dedik. Gittik Fransız'a yenildik. Abi bu ne ya böyle? Şimdi ben böyle gelsem. Tamam mı? Şuraya baskıyla gelsem. İyi mi bu? Bu iyi mi abi? Bilmiyorum iyi mi? Şahımız da ortada. Tamam. Biz rokumuzu mu atsak acaba burada? Rokumuzu atalım, keyfimize bakalım kardeş. Rokumuzu atmamız lazım. Ha, bu arada buradan şöyle bir şey istiyor gibi ama bunu isterse geri dönebiliriz. Ya da bir çakar geri döneriz. Burası sıkıntı ha, ben sana söyleyeyim. Bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Şimdi adam diyor ki abi. Adam diyor ki Ben bir şey söyleyeceğim abi. Ben bir şey merak ettim. Ben böyle gelsem. Buradan mat tamam mı? Tamam. Ne yapacağız amına koyayım? Ya burayı yanlış oynuyor gibi hissediyorum ha. Burayı sanki yanlış oynuyor gibi hissediyorum. Abi. Böyle gel. Burayı iste. Şimdi böyle gelirse ben şimdi orayı istiyorum kardeşim. Böyle mi geleceksin sen? Ya da atı böyle mi geleceksin? Ya burada bir şeyler var. Burada sanki bana karşı biraz daha ibre iyi gibi. Çünkü adam yapmadı. Bir baskın var. Ben rokumu attım. Bir sıkıntım yok. Sadece şuradaki atın bu temposu var. Ondan böyle de kurtulabilirsin ama bu vezirin buraya gidip şah böyle buraya geldiği zaman buradan bir mat hata da var gibi. O yüzden sanki bana şey daha mantıklı geliyor abi. Tamam. Burada mat var büyük ihtimal. Bak. Bak şimdi. Sana bir şey söyleyeceğim. İki hamle mat. Eller havada mat yapacağım. Buraya vuruyorum. Buraya geliyorum abi. İyi izliyor musun? Çek. Gidecek başka yeri var mı? Çek amına koyayım. Bak. Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Fransız. Hadi bakayım. Kardeş bu iş böyle oynanır. Mat. Sizi seviyorum. Analiz yapmaya gerek var mı? Tabii ki var. Analiz yapa yapa. Bakın her maçınızı analiz edin. Eğer ki böyle şey değilseniz, müzik dinleyerek falan böyle takılıp hani keyfini oynamıyorsanız yaptığınız maçlardan sonra analizinizi yapın. Bakın 97 ile oynamışım. Buralar normal. Tamam mı? Şu varyant gösterdiğim varyant zaten kitap bak. Gördün mü? Bu yanlış. Bu da olur. Bu da sıkıntı değil. Bu güzel hamleymiş. O da çıkıyor. Ben rokumu atmışım. Ama rokumu atmadan şunu da düşünmüştüm. Buraya geleyim mat istesem ne olur gibi. Sonra o böyle yaptı. En iyisi. Demek ki vezir burada yanlışmış bak. Bak. Vezir geliyorum abi. Bir internet yüklesin bakayım vezir B3'ü.
Büyük ihtimal bak bu yanlış abi. Yo, bu da güzelmiş lan. En iyisi buymuş lan. Tamam. Ha, bu da veziri geliyor. Diyor ki bir yerlerden tutmam lazım diyor. Tamam, biz ne yapacağız? Biz de fili vuracağız. Öyle devam edecek bu oyun. Neyse biz gözden geçirelim. Biz de demişiz ki ben de orayı istiyorum. İşte bu dünyanın en büyük hatası. Bak sen dedim ya ben buradan hissediyorum diye. Yani. Burada ne yapması lazım? Ben bunu yaptım. Ben sanki burada hamleleri gösterdiğim. He, o veziri kaçıyor. Veziri öyle kaçıyor. Vezir öyle kaçıyor. Biz de yine bir buçuk öndeyiz ama bu oyunu oynuyoruz. Buraya bir baskı olacak. Bunu böyle yaparsan da işte şu baskıyı tutamıyorum. Keşke o baskıyı tutabilsek tabii. Neyse. Bu video bu kadar. Böyle İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir galibiyetti. Puanımız 1475. 1475, 1500'leri bir türlü çıkamadık. Oralarda dolanıyoruz. Bakalım bir sonraki videoda, bir sonraki maçımızda neler yaşayacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda lütfen ne istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Kanalın, videoların gelişimi için. Yorumlarınızı okuyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Videoyu sevdiyseniz ne mutlu bana. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.